Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler. Gününüz güzel, geleceğiniz parlak, huzurlu ve inşallah da atanmış bir şekilde geçsin. Arkadaşlarım, yaklaşık bir yıl oldu ve bu yüzden sizinle bu konuda paylaşımlar yapıyoruz. İşte memur alımı ilanları vermeye çalışıyoruz. Coğrafya alanında genellikle K P S olmak üzere yine T Y T ve A Y T'de video paylaşımlarımız var. Abone olup yine bildirimlere yorum yaparak destek olabilirsiniz. Derslerimizden faydalanabilirsiniz. Gerçekten anlaşılır ve şekle hitap eden güzel sunumlar var. İnşallah umarım işinize yarar. Bu videomuzda ne var? Bu videomuzda yaklaşık üç kurum var. Malatya Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü tarafından alınan elli personelden, Adli Tıp Kurumu tarafından alınacak olan yirmi üç personelden ve Hatay'da Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörlüğü'nden yapılan ilana göre elli altı sözleşmeli personel alımından bahsetmiş olacağız. Hemen buyurun detaylara geçelim arkadaşlar. Öncelikle Malatya Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü tarafından elli işçi alınacak ilanı verildi. beş on beş Ağustos tarihleri arasında arkadaşlar. Burada açık iş sayısı olarak elli kişi olduğu belirtiliyor. Başvuru tarih aralığı ise beş Ağustos on beş Ağustos tarihleri arasında. Başvuru adresi olarak Melit Ulaşım ve Hizmet Grupları Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, telefonu da var arkadaşlarım. E-posta adresi de var. Hangi şekilde başvurmak istiyorsanız başvuru yapabilirsiniz ama kendileri bizzat başvuru yapabileceğinizi duyurdular. Elinizdeki evraklarla birazdan size söyleyeceğim arkadaşlar. Görüşme ayın on altısında gerçekleşecek saat onda yine biraz önceki adreste arkadaşlar elli işçi alınacak. Çalışma şartı olarak adres Malatya Büyükşehir Belediyesi, çalışma saatleri dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu hükümleri çerçevesinde olacak. Çalışma şekli sürekli veya geçici olabilecek. altı yüz doksan altı sayılı K H K kapsamında işçi statüsü olarak arkadaşlarım çalışacak. on sekiz yaşını doldurmuş iseniz, askerlikle ilişkiniz bulunmuyorsa, görevinizi yapmaya engel bir sorununuz yoksa ve en az ilkokul mezunuysanız başvuru yapabilirsiniz. Gerekli olan belge olarak kimlik fotokopisi, askerlik durum belgesi, adli sicil kaydı, altı adet resim, aile sağlığı merkezinden sağlık raporu, nüfus kayıt örneği, aile durum bildirimi, eğitim durumunu gösteren belge, S G K hizmet dökümü, güvenlik sertifikası. Saygıdeğer dostlarım, inşallah hakkınızda hayırlısı olur. Diğer bir ilanımıza geçiyoruz. Adli Tıp Kurumu yirmi üç personel alacağını duyurdu. Son başvuru tarihi yirmi yedi Ağustos arkadaşlarım. Detaylarında ne var? Şimdi onlardan bahsedelim. Bunlar içerisinde, yani yirmi üç personel içerisinde on dört kişi veri hazırlama ve kontrol işletmeni olarak, bir kişi aşçı, iki kişi biyolog, altı kişi de sağlık teknikeri, otopsi sağlık teknikeri kadrosu için inşallah başvuruda bulunabilecek. Toplam yirmi üç personel arkadaşlarım.
Burada biraz daha detaylarımız var. Ben ilanın aynısını size aktarmaya çalışıyorum. En azından elimizde bir belge olsun diye. Veri hazırlama ve kontrol işletmeni olarak İstanbul'da çalışılacak. on dört kişi alınacak. K P S S P doksan üçten arkadaşlarım bu arada bu bilgiyi de vereyim. K P S S'den en düşük yetmiş puan almış olmanız gerekiyor. Tabii ki en düşük. Üstü daha güzel olur. K P S S P doksan üç yani ön lisans mezunu olan arkadaşlarım büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik, büro hizmetleri ve yönetici asistanlığı ön lisans mezunu olacaklar. Bu kadroya atanacak personel göreve başlama tarihinden itibaren beş yıl süre içerisinde nakil ya da görevlendirme talebinde bulunamayacak. Bakın bu önemli bir bildiri. Bir aşçı alınacak, yine ön lisans mezunu, aşçılık, hazır yemek ve aşçılık mutfak yönetimi, yemek pişirme teknikleri, gastronomi ve mutfak sanatları ön lisans mezunu olacak. Başka bir nitelik istememişler. İki biyolog alınacak, lisans mezunu, biyoloji, tıbbi biyolojik bilimler, biyoloji bilimleri ve biyomühendislik, moleküler biyoloji, moleküler biyoloji ve genetik mühendisliği, biyoteknoloji, moleküler biyoteknoloji, biyoteknoloji ve moleküler biyoloji lisans mezunu olacak. Yine aynı şekilde beş yıl süreyle nakil ya da görevlendirme isteyemeyecekler bu kadroyu isteyenler. Aynı zamanda arkadaşlar yine sağlık teknikeri alınacak. İstanbul'da üç, Ağrı'da bir, Çanakkale'de bir, Sakarya'da bir kişi olmak üzere ön lisans mezunu olan arkadaşlarım adli tıp teknikerliği, otopsi yardımcılığı, adli tıp ön lisans mezunu olacak. Yine bu arkadaşlar da beş yıl süreyle herhangi bir nakil isteğinde bulunamayacak. Dediğim gibi arkadaşlar K P S S'den yetmiş ve üstünde bir puan almış olmanız gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Sözlü sınavlara merkezi sınavda alınan puanlar esas olma kaydıyla en yüksek olandan en düşük olana kadar çağrılacak ve kadro sayısının üç katı kadar aday çağrılmış olacaktır. Son başvuru tarihi yirmi yedi Ağustos'tur arkadaşlar. Hani hangi yaş grubu diye soranlar oluyor, onu da söyleyelim. Ocak ayının sınavın yapıldığı yılın yani iki bin yirmi bir Ocak ayının e, birinci günü itibariyle yani otuz beş yaşını bitirmemiş olmak ya da bir Ocak bin dokuz yüz seksen beş ve sonrası doğumlu olanlar ancak müracaat edebileceklerdir. Başvuru nasıl olacak? <clears throat> Burada ise alım kariyer kapisi nokta c b i k nokta gov nokta t r adresi üzerinden yapılacaktır. Bu başvurular posta veya diğer iletişim kanalları ile herhangi bir belge asla gönderilmeyecektir. Adaylar her bir kadro için yalnızca bir başvuru yapabileceklerdir. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Başvuru tarihi on altısında başladı. yirmi yedi Ağustos'ta son arkadaşlarım yirmi üç elli dokuz itibariyle. Sözlü sınav yeri sonrasında yine aynı site üzerinden size, e, bildirilecek arkadaşlar. Takipte bulunmanızda yarar var.
Diğer bir ilanımız, bu da son ilanımız, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörlüğü'nden. Bu rektörlüğümüz elli altı sözleşmeli personel alacağını duyurdu. iki bin yirmi yılı K P S S B grubu K P S S P doksan üç puan sırası esas alınmak suretiyle. Tabii sadece P doksan üç değil, P üç de var arkadaşlarım. Yine aynı şekilde. Burada on bir otuz bir Ağustos tarihleri arasında başvuru yapacaksınız. üç, e, pardon, iki on yedi Ağustos tarihleri arasında başvuru yapacaksınız. Hemşire, tekniker ve teknisyen alımı için şimdi pozisyonlara bakalım. kırk hemşire alınacak, hemşirelik bölüm mezunu olacak. iki sağlık teknikeri alınacak, elektronlu fizyoloji ön lisans mezunu olacak. sekiz sağlık teknikeri alınacak, radyoloji, tıbbi görüntüleme teknikleri ön lisans mezunu olacak. iki sağlık teknikeri patoloji laboratuvar, patoloji laboratuvar teknikleri ön lisans mezunu olacak. dört de sağlık teknikeri, tıbbi laboratuvar teknikleri, sağlık laboratuvarı, tıbbi laboratuvar ön lisans mezunu olacak saygıdeğer arkadaşlarım. Başvuru şekli w w w nokta h m k u nokta edu nokta t r adresinde ilan edilecek link üzerinden E-Devlet şifresi kullanılarak gerçekleştirilecektir. Başvurular dediğim gibi arkadaşlar başladı. on yedisinde zannediyorum son, çünkü ayın ikisinde verildi bu ilan. on beş gün dediğine göre on yedisinde son olacaktır. Başvuruda istenen belgeler nedir? Öğrenim belgesi, bu diploma ya da geçici mezuniyet belgesi olabilir. E-Devlet'ten indirilecek mezuniyet belgesi karekod ve barkodu okunaklı olacak. K P S S sonuç belgesi, Ö S Y M sorgulama kodu belirgin olacak demiş. Nüfus cüzdan fotokopisi ve dört adet fotoğrafla başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlarım Allah'a emanet olun. İnşallah yapmış olduğunuz ya da düşündüğünüz başvurular hakkınızda hayırlı olur. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım.